Hadi bakalım iktidar. Kapatın İncirlik üstünü, kapatabilecek misiniz? Kapatın küreyi, kapatabilecek misiniz? Mümkün değil, yapamazsınız bunu. Mümkün değil. Sizin arkanızdan iş çevirebiliyor Amerika Birleşik Devletleri, yine YPG'ye destek veren Rusya. Bu bir güç meselesi arkadaşlar. Yani öyle ey mey demekle bu iş olmuyor.
Bombalandıkları için gelmediler. Gelmeleri için bombalandılar.
Hoş geldiniz.
4 Temmuz 2003 ABD'li askerlerin çuval skandalı. 4 Temmuz 2003 günü gerçekleşen çuval skandalıyla ilgili haber gündeme bomba gibi düştü. ABD'li askerler Süleymaniye'deki Türk askeri karargahını basmışlar ve baskının ardından 11 Türk asker ve subaylarının başlarına çuval geçirerek götürmüşlerdi. Süleymaniye baskını 60 yıllık Türk-Amerikan ilişkilerine kara bir gölge düşürecek kadar infial uyandırmıştı.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Amerika Birleşik Devletleri ve hatta dünyanın önemli birkaç gazetesinden biri olan Wall Street Journal'ın dünkü manşetlerinden biri şuydu. Birleşik Devletler ilk kez bir NATO müttefikini vurdu. Kastettiği Türk insansız hava aracının Amerikan F-16'larıyla vurulmasıydı. Olay Türk basını hariç bütün dünyada ilgi uyandırdı, manşetlere oturdu. Türkiye'de ise Milli Savunma Bakanlığı hayır böyle bir şey yok açıklamasını yaptı. Derken birkaç saat sonra Pentagon Türk ordusunu ve devletini yalanladı. Dedi ki Türk SİHA'sını Rojava'da biz düşürdük, biz düşürdük, biz düşürdük. Bunun üzerine mecbur kaldılar. 2 gün sonra Türk Dışişleri de olayı doğrulamak zorunda kaldı. Demek ki Pentagon açıklamasaydı SİHA'mızın Amerika Birleşik Devletleri uçakları tarafından düşürüldüğünü asla öğrenmeyecektik. Asla öğrenmeyecektik. Sadece bu fotoğraf bile Türkiye'yi yönetenlerin 21 yılda milletten çok şey gizlediklerini göstermiyor mu? Özetle
Özetle herkes kendisine verilen görevi yerine getiriyor.
noktalarken.
Hadi bakalım iktidar. Kapatın İncirlik üstünü, kapatabilecek misiniz? Kapatın küreyi, kapatabilecek misiniz? Mümkün değil, yapamazsınız bunu. Mümkün değil. Bu bir güç meselesi arkadaşlar. Yani öyle ey mey demekle bu iş olmuyor.
Amerikan Özel Kuvvetleri, Amerikan Özel Kuvvetleri, Amerikan Özel Kuvvetleri Suriye'de bir paravan örgüt yarattılar. Güya şey değil, PKK değil, YPG değil, ne Suriye Demokratik Güçleri diye. İşte birkaç Arap aşireti falan da aldılar. Hani güya YPG ile PKK ile işbirliği yapmıyorlar da bunlar çok ayrı bir şey. Ya işte bu Ferhat Abdi Şahin diye bir sürü takma isimle ortada gezen General Mazlum demeyi çok seviyor Amerikalılar da, Batı Avrupalılar da.
Onunla o <laughs> yani neticede PKK'nın emir komuta zinciri içinde yeri olan birisi. PKK'nın emir komuta zinciri içinde yeri olan birisi. PKK'nın emir komuta zinciri içinde yeri olan birisi. Daha önceden biliniyor. Ta 12 yaşından beri işte Abdullah Öcalan'ın yanında Şam'da yetişmiş bir kişi. Ta 12 yaşından beri işte Abdullah Öcalan'ın yanında Şam'da yetişmiş.
Tezgah bu. Bu tezgahı da iyi bilelim. Ya biz Özgür Suriye ordusunu ey Amerika seninle beraber kurduk ya. Seninle beraber kurduk ya. Seninle beraber kurduk ya.
Emperyalizm bu ülkede bir stratejik göç mühendisliğiyle Büyük Kürdistan kurmak için nüfus dengelerini değiştiriyor ve Türkiye'yi bir felakete sürüklüyor.
Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Kürdistan bağıra çağıra geliyor, kuruluyor.
Dışişleri Bakanlığı Amerika Birleşik Devletleri'nin bir Türk SİHA'sını Suriye'de PKK'ya karşı operasyon sırasında düşürmüş olduğunu kabul etmesi üzerine öyle bir açıklama yaptı ki, yani ben bu kadar yıldır diplomasi muhabirliği, diplomasi gazeteciliği yapıyorum, savunma gazeteciliği yapıyorum, ben böyle bir şey görmedim. Dışişleri dedi ki operasyonu etkilemedi ki. Operasyon devam ediyor. Bir tane SİHA'nın düşürülmesi operasyonu etkilemedi. Şimdi bu gerçekten tuhaf bir şey. Yani sonuçta Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin bir terörle mücadele operasyonunda bile bile, çünkü Amerikan askeri yetkilisi öyle diyor, Türk İHA'sı olduğunu, SİHA'sı olduğunu biliyorduk diyor. Acaba İncirlik'ten kalktı mı diye de şüphe ettik yani doğrusu. Dışişleri Bakanlığı da bunun üzerine, yani hakikaten bir NATO üyesi ülke bir başka NATO üyesi ülkenin uçağını düşürüyor. İnsansız uçak da olsa biz buna operasyon etkilemedik ki diye bir cevap veriyoruz. Çok yadırgadım. Yani bir NATO üyesi bir başka NATO üyesinin uçağını düşürüyor. Uçağı düşürülen ülke bizim ülkemiz Türkiye, diyor ki ya operasyon etkilenmedi ki. Şimdi bir şeyler dönüyor değil mi? Yani bir şeyler dönüyor.
Siz yine bununla ilgili sosyal medyada bir açıklama yaptınız. Çuval olayından bile daha vahim bir durum dediniz. Bununla ilgili de değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Evet, doğru. Türk Silahlı Kuvvetleri operasyon yapmadan önce Dışişleri Bakanı'nın yapmış olduğu açıklama var ve bu açıklama çok net bir açıklama. Oradaki üçüncü tarafları uyarıyor. Üçüncü taraflar arasında Amerika Birleşik Devletleri de var ve Amerika Birleşik Devletleri bu uyarıyı duymadığını ve Türk SİHA'sını düşürdüğünü gösterdi. Şimdi ben kamuoyu önünde şu soruyu sormak istiyorum. Türk SİHA'sını düşüren Amerikan savaş uçağı İncirlik'ten mi kalktı?
Evet. Hangi havaalanından kalktı? Suriye'deki havaalanından kalkmadı bu. Amerikan savaş uçağı. Bunun cevabını versinler. Eğer İncirlik'ten kalkan bir Amerikan uçağı Amerikan askerleri tehlikeye düştü diye Türk SİHA'sını düşürüyorsa, peki benim askerlerimin, benim jandarmamın, benim milli istihbaratçımın hayatını tehlikeye düşüren YPG, PKK'lılar ne oluyor? Yani bu konu öyle yanlış oldu, kusura bakmayın çok fazla yanaştınız şeklinde geçiştirilebilecek bir konu değil. Amerika'nın askerlerinin hayatı kıymetli olabilir ama Türk askerlerinin hayatı bizim için daha kıymetli.
Hadi bakalım iktidar. Kapatın İncirlik üstünü, kapatabilecek misiniz? Kapatın küreyi, kapatabilecek misiniz? Mümkün değil, yapamazsınız bunu. Mümkün değil. Bu bir güç meselesi arkadaşlar. Yani öyle ey mey demekle bu iş olmuyor.
Rusya tarafından Türk savaş uçaklarına kapatılan Suriye hava sahasında ABD savaş uçakları rahatça uçuyor, Türkiye'ye ait unsurları hedef alıyor ve vuruyordu. Bana göre bu çok açık bir ikinci çuval vakasıydı. ABD, Türkiye'ye buralarda çok dolaşma mesajı veriyordu. Ve daha düşürülen SİHA'mızın enkazı soğumadan yine Suriye'nin ABD PKK kontrolündeki bölgesinden Türk üstüne çok namlulu roket atarlarla saldırıldı. 8 güvenlik görevlimiz yaralandı. Saldırıyı düzenleyen PKK'nın bu çok namlulu roket atar sistemini Suriye'de bir bakkaldan satın almadığı çok açık. Benim merak ettiğim ise Cumhurbaşkanı Erdoğan ile ABD'nin bunama emareleri artık saklanamayan başkanı ile bir araya geldiklerinde ne konuştukları.
Peki ama Amerika'nın bu alçak saldırısını niçin gizlemek istediler derseniz hiçbir tepki veremeyecekler de ondan. Amerika Türkiye'ye ambargo uygulayınca Demirel Amerika Birleşik Devletleri üslerine kilit vurmuştu. Bakın Türkiye bugün de Amerikan ambargosunda. Ondan önemlisi kör göze parmak misali ortada, sınırımızda PKK devleti kurulmak üzere. PKK devleti kurulmak üzere. PKK devleti kurulmak üzere. Bu gaye adına, bu amaç adına SİHA'mızı bile düşürdüler. Daha açık ifade edeyim. Amerika Kürt devletini inşa etmek için Türkiye'ye savaş ilan etti. Çünkü yapılan saldırının başka bir açıklaması yok ve olamaz. PKK devleti bağıra çağıra geliyor ki bunun manası Güneydoğumuzun birkaç yıla kalmaz Türkiye'den koparılması demek. Büyük devlet kendine kurulan emperyal tezgahları gören ve yol kesen devlet demektir. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması işte tam da bu. Putin baktı ki Ukrayna üzerinden Rusya'nın üstüne gelinecek, hemen yol kesti. Tayyip Erdoğan Amerika'yı karşısına alamaz ve alamıyor. Amerika zaten bunu bildiği için bu fütursuzlukları yapıyor.
Kuzey Kürdistan bölgesinde, Kürdistan bölgesinde, Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum.
Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi
Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam. Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam.
Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada.
Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada.
Yapıyor. Hatırlayın, aynı Tayyip Erdoğan, Türk ordusunun YPG'ye, PKK'ya karşı başlattığı askeri harekatı Amerika'nın tehdidi ile anında sonlandırmıştı. Anında sonlandırmıştı. Anında sonlandırmıştı. İlaveten Amerika Birleşik Devletleri'nin son seçimde Tayyip Erdoğan'ı örtülü olarak destekleme sebeplerinden biri de bu. Erdoğan ne istersek yapar, yapmak zorunda diye düşünüyorlar. Kim nedir, neye ve kime hizmet ediyor ortadadır.
Özetle herkes kendisine verilen görevi yerine getiriyor.
Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Noktalar. Kürdistan bağıra çağıra geliyor, kuruluyor. İktidar ise durumu idare etmekle meşguldür. Maalesef aynı şey muhalefet için de geçerli. Türkiye bölünmeye gidiyor. Ne Kemal Kılıçdaroğlu ne Meral Akşener'den tık yoktur. Oysa yapılması gereken belli. Amerika'ya karşı birlik, bütünlük, bağımsızlık mitingleri organize edilmeli. Eşikteki sınırda kurulacak PKK devletine karşı kamuoyu ayağa kaldırılmalı. Ama heyhat, zerre umurlarında değil, zira suskundurlar. Bakın Hatay'da Suriyeli emlakçılar Türklere ev yok, Türklere ev kiralamıyoruz diyorlar, yine yoklar. Şaka yapmıyorum, an itibarıyla Hatay Reyhanlı'da böyle şeyler yaşanıyor ki aktaran Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş'tır. Rezalet bu noktaya geldiyse
Türkiye'de açık bir şekilde bir Kürt lobisi var. Özellikle medyada hocam.
Son vermeden, son vermeden, son vermeden.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. İki, emperyalistin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur.
1, 2.
Sizi uyarıyoruz. 1330, 630 milletvekiliniz olsa dahi anayasanın ilk dört maddesine değiştirme cesaretini gösterirseniz bu milletin size karşı silahlı direniş hakkı başlar. Silahlı direniş hakkı başlar. Silahlı direniş hakkı başlar.